Merhabalar, ben Hacı Filik. Zafer Partisi Çayırova İlçe Başkanıyım. Bugün yaşanan, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yaşanan olayı videoyla anlatmak istedim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Türkoloji bölümünde okuyan arkadaşlarımız üniversite kayıt döneminde bir stand açarak üniversiteyi kazanan arkadaşlarını karşılamak, onlara kolaylıklar sağlamak, kendi gruplarını tanıtmak için bir stand açıyor. Bunu her bölüm, her topluluk üniversitenin kayıt dönemlerinde böyle standlarını açaraktan kendilerini tanıtırlar. Yani gayet doğal üniversite ortamlarında. Ama bugün yaşanan olayda gördük ki Türkoloji topluluğu öğrencileri bir takım provokasyonla karşılaştılar. Saldırıya uğradılar. Ve bu saldırıda iki tane arkadaşımız yaralandı. Yaralı arkadaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Ve bu saldırıyı ayırmaya çalışan özel güvenlik görevlilerine bile saldırdılar. Gözü dönmüş terörize yapı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi veya Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herhangi bir üniversite bu bölücü unsurların, bu bölücü fikirdeki insanların barınacağı alan olmayacak, olmamalı. Bugün hiçbir Türk evladı ben Türk'üm demekten imtina etmeyecek, etmemeli. Bir takım insanlar kendilerine ırk, din, mezhep belirleyebilir. Bunları söyleyebilir. Ben Türk'üm diyen bir Türk evladına karşı yapılan bu saldırıları kınıyorum. Neden? Türk olmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türk olmak suç oldu ya. Bu bölücü unsurlara en ağır şekilde cevapları verilmelidir. Bu bölücü unsurlara gereken yaptırım uygulanmalıdır. Bunlar barındırılmamalıdır. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, bugün Kocaeli'de, Çayırova'da, İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, İzmir'de, her neredeyseniz arkadaşlar, Türkiye'nin 81 vilayetinde, her üniversitede, her ortamda ağzınız dolu dolu, göğsünüzü gere gere ben Türk'üm, ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksiniz, diyebilmelisiniz. Birileri böyle istemiyor diye, yaptırım uyguluyor diye bunu demekten imtina etmeyeceksiniz. Etmemeliyiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinde bizlere verdiği talimatlar var. Biz her koşulda bu devletin, bu milletin bölünmez bütünlüğüne karşı gelen, çeşitli oyunlar kuran bu insanları ülkemizden def edeceğiz. Bunun için de birlik beraberlik içerisinde olacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.